Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yayın hayatına devam eden her cidden gün sevilen emanetin başarılı seven oyuncularından sizleri özel yepyeni kareleri topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilgili haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli yani. izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.